Evet. Gördüğünüz gibi hemen at açımıza alındı ve alındı at. Alınınca da uzun rok yapıldı. Vezir isteniyor. Şah, mat. Evet. Olur böyle şeyler. Evet. Vezir isteniyor. Şah ve mat. Müthiş. Bir anlık dalgınlık hemen cezalandırılıyor. Hafif taşlar çıkıldı. Şimdi burada gördüğünüz gibi benzer konum. Vezir feda edildi. Şah. Şimdi at alındı. Şah. Bir şah daha. Burada şah denince şahın tek gideceği yer E sekiz karesi. Bir daha şah deyince mat. Vezir veziri çıktın ama hatayı hemen değerlendirdi. Kimmiş? Torre Repetto Carlos. Hafif taşlar çıkıldı. At açılmazı alındı. Kısa rok yapılınca şah denildi ve fil çok güzel bir konuma oturdu. Şimdi vezirle şah deyip mat edecek. Şah önce piyonla şah diyor. Şimdi vezirle şah diyor. Şah ve mat. Gördüğünüz gibi atı perdelemesin diye, bakın atı perdelemesin diye burada vezirle gelmiş olsaydı atı gelip burayı perdeleyip mata engel olabilirdi. Onu önlensin diye önce fili verdi. Şah dedi. Alınca da vezirle şah temposuyla birlikte şah diyor. Şahın gidecek tek yeri var. Neresi? G sekiz. Şah ve mat. Müthiş. Müthiş. Evet. Açılışlar üzerinde fazla bahsetmiyoruz. Onlar herkes ulaşabilir teknolojik yönden. Her iki taraf kısa rokunu yaptı. Güzel güzel oynayalım derken merkeze burada bir hareketlenme.
Şimdi mat isteniyor. Nereden? H ikiden. Piyonu vezirle alıp şah ve mat yapacak. Evet. Ve yaptı. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Eğer piyon oynamış olsaydı buradaki fili atı fille kıracaktı. Onun için piyonu iki çıkması lazım. Bir değil de iki çıkması lazım. Kırınca fille kıracaktı. Koruyacaktı. Derken mat oldu. Kısa rok yapıldı. Şimdi mat isteniyor değil mi? Evet, şah çekilirse mat olacak. Evet, açık hatta kaleye geldi. Teorik doğru ama pratik yanlış. Şimdi zamanı mı? Çoban matı konumu var burada. Şah, şah ve mat. Unuttuysanız hatırlatalım demiş rakip. Gördüğünüz gibi beyazda kimmiş? Dirk Weitzel bin iki yüz on altı. Siyahta kimmiş? George Alan Thomas iki bin dört yüz yetmiş. Tabii iki bin dört yüz yetmiş bir an dalgınlığa gelince işi bitmiş. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Evet. Şah çekilince fil gelindi. Evet. Beyazlar gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde gelişti ve rokunu attı. Şimdi atı istekti. At geriye kaçılınca çatal atılacak. E bu sefer de çatal atması diye vezirle tuttu. E vezirle at istenince geri kaçıldı şah. E nereye gidecek şimdi bu şah? Şahın gidecek yeri mi var? Şah ve mat. Kaleye diye gelmiş. İki atla şahı almış, mat etmiş. Evet. Kim oynamış? Mikail Golubi. iki bin dört yüz yetmiş iki. Alnının akıyla almış bunlar puanı. Terlemiş, çalışmış, ödevlerini yapmış ve burada da onu sergilemiş. Çok güzel.
Vezir gambiti açılışı diye başladık. Evet. Çatal atacak yoksa buradan kale alacak. Şahla tutunca da filler orada şah çekip sıkıntılar yapacak. Şah, bir şah daha, bir şah daha. Şahın gidecek bir yeri var mı bakıyoruz. Yok. Sen neymişsin be abi? Hermann Steiner iki bin dört yüz elli. Yaptığı hamlelerden belli. <laughs> Evet. Şuraya bakın. Şah taş değişimine gerek yok diyor. Ben onu mat ederim diyor. Görüyor tünelin sonundaki ışığı. Şah, şahın tek gidebileceği yer zorunlu hamlesi E sekiz, şah ve mat. Müthiş. Şah. Şah kaçırınca da at isteniyor. Ata at değişelim derken açmazı alınıyor. Şah. Evet. Şah deyince de burada uzun rok yaparak şah deyip vezir düşürüyor. Atı da gelince şah diyor, onu alıyor. Hiç gerek yok diyor almaya. Larry Evans. Evet. Müthiş bir mat. Kale, at, fil, vezir oyunda. Beyazın neyi oyunda? Hiçbir şey. Sonuç belli. Evet. Merkez mücadelesi. Şimdi burada vezir isteniyor. Vezir kaçırınca da şah ve mat. Atı nereye gidecek? E, veziri kaçınca vermeyin diye atla mat ediyor. Şah çekiyor. Şahın gidecek yerleri kalmamış. Diğer at tutuyor. Müthiş. At çatalı yapayım derken der gibi mat ediyor. Çok güzel. Burada veziri değişiyor. Şah deyince ne olmuş oldu? Siyah beyazın rokunu bozdu. Evet.
Şah nereye gidiyor? Gidecek bir yer yok ki. Burada şah deyince şah E bire gelince burada uzun rokla açık hatta kaleyi getiriyor ve şah çekiyor. Bu sefer at çatalı yapacağım diyor. Kaçınca da tek yer orası. Fille şah çekiyor. Burada da kaçıyor. Burada fili gelebilir. Piyonu gelebilir. Kaçınca da atla kaleyi alacağım diyor. Sağ gösteriyor. Sol kroşeyle nakavt ediyor. Yani mat oluyor. <laughs> Evet. Bu satranç oyunu gerçekten zor bir oyun.